E-ticaret sohbetlerinde aylardan Ocak, yanımızda Skechers'tan sevgili Ebru Savur var. E-ticaret sohbetlerinde.
Merhaba Murat.
Ebru'cum bu kaçıncı program bilmiyorum.
Yani ben sayamadım.
Güzel oldu ama. Her, her sene bir mutlaka bir şey yapıyoruz.
Evet, güzel oluyor. Aynen. Ya yıl kapanışını yapıyoruz ya yıl açılışını yapıyoruz.
Aynen, aynen.
Güzel oluyor.
Zaman hızlı geçiyor.
Evet.
Nasıl geçti iki bin yirmi üç? Oradan başlayalım.
iki bin yirmi üç bizim için e-ticaret anlamında güzel geçti. Yani markamız olarak zaten başarılı bir yıl kapattık.
Hmm. Hmm.
Bu ekonomik belirsizlik bir yandan bize yaradı diyebiliriz.
Doğru.
Hem yeni mağaza açılışı yaptık hem e-com ciromuzu katladık.
Çok güzel.
Şu anda güzel bir yıl geçirdik. iki bin yirmi dörtte de pozitifiz açıkçası.
Her şey pozitif. Şimdi yeni bir marka var. Değil mi? Cloud nokta com nokta tr.
Cloud nokta com nokta tr. Evet.
Biraz oradan bahsetsen. Ben bugün baktım, çok hoşuma gitti.
Evet.
Ayakkabılar falan çok güzel.
Haha. Yani Skechers'ın yanında bir multi-brand web sitesi yaptık aslında.
Hmm.
Ayakkabı tabiriyle kahverengi ayakkabı konseptli. Yani günlük yaşamda kullanabileceğiniz, performans odaklı değil, daha günlük odaklı.
Güzel.
Ee, çok bilinen global markalar var. Camper gibi, Timberland gibi, Clarks gibi, Ecco gibi.
Hmm. Clarks'ı gördüm.
Aynen. Ee, dolayısıyla bence bir, e, ziyaret edip bakmakta fayda var. Güzel ürünler var.
Cloud K ile yani. Cloud bulut anlamında değil. K L A U D nokta com nokta tr.
Evet, aynen. Cloud nokta com nokta tr.
Bakın gerçekten çok güzel yani. Hani ben de baktım bugün.
Hı hı.
iki bin yirmi dörtten beklentiler ne? Şimdi kimle konuşsam herkes hala bütçe yapmaya çalışıyor.
Hı hı.
İşte bir enflasyonist baskı var. Doların ne olacağı belli değil. Yani bir sürü, bir de siz de ithal markasınız sonuçta.
Hı hı. Evet, evet.
O yüzden sizin tarafta da bir döviz önemli.
Ee,
Nasıl görüyorsunuz? Beklentiler ne yönde?
yani biz pozitif bir yıl bekliyoruz. Özellikle ilk altı ayda evet bir seçim var, evet Ramazan Bayramı, Kurban Bayramı var ama pozitif bir, e, ilk yarı bekliyoruz.
Hmm.
İkinci yarı biraz daha belirsiz tabii. Artık maalesef on iki aylık bütçe yapmak mümkün değil.
Doğru.
Her ne kadar hazırlasak da her üç ayda bir mutlaka revize bütçeler, e, yapılıyor.
Öyle oluyor değil mi? üç ayda bir.
Aynen. Hem satış anlamında hem gider anlamında önümüzü görmemiz çok zor artık öyle on iki aylık periyotlarda.
Hmm. Hmm. Doğru, doğru.
E, ama yine umutluyum ben açıkçası. Özellikle online tarafta payımızı toplam, e, D iki C satışların içerisinde arttırmayı hedefliyoruz.
Ne kadar güzel.
E, dolayısıyla güzel bir yıl geçecek bence.
Bir şey daha merak ettim. Bayram seyran dedin ya. Bu sene ben baktım mesela hep altı, altı gün falan.
Hı hı.
Bir hafta tatil.
Maalesef.
Öyle olunca tabii değil mi? Millet e-com'a girip e, internetten satın alma yapmıyor herhalde.
Hı hı.
Değil mi? O anlamda negatif bir şey sizin için.
Ee, yani trafiğimiz artıyor çünkü mobil uygulamanız varsa özellikle, ki bizim var.
Diye mi? Hmm. Hmm. Ha, yaşasın.
Trafikteki payı yüzde kırk beşi geçti şu anda. Ciro'daki payı da, e, çok daha fazla. yüzde altmışlara dayanan bir ciro payı var.
Çok iyi.
E, dolayısıyla tatil döneminde insanlar daha fazla vakit geçiriyorlar elbette. Engagement artıyor.
Hmm.
E, ama tam olarak satış kafasında olmuyor kimse. Daha doğrusu kimse satın alma, e, niyetinde olmuyor.
Doğru.
Tatilde tabii.
Doğru.
Dolayısıyla oralarda birazcık yavaşlıyoruz.
Etkileşim yükseliyor ama satın alma davranışları o kadar yükselmiyor bayramda, seyranda.
Aynen öyle. Hı hı. Evet.
İyi, bunu da öğrenmiş olduk. Her etkinlikte bir şey öğreniyoruz.
Evet.
Ağzına sağlık. Bu ay sonunda senin memlekete gideceğiz.
Teşekkür ederim.
Keşke sen de olsaydın.
Afiyet olsun şimdiden.
Şimdiden afiyet olsun.
<laughs>
Adana'da olacağız. Oradaki arkadaşlarımız, dostlarımızı da e-ticaretle alakalı bilgi vereceğiz.
Hı hı.
Ebru'cum seni görmek her zamanki gibi çok güzel.
Süper. Ben de çok sevindim tekrar görüştüğümüze.
Yeni marka için tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler.
Görüşürüz.
Görüşürüz.